Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte şu oyunu oynayacağız.
Arkadaşlar
Kanka kır altımızdaki blokları. İlk kim başlıyor?
renk tahmin et. Ben.
Başla. Sıfır doğru.
Bir doğru.
Bir doğru. Kaç doğru?
Sıfır doğru.
Şu ikisinden biri.
Sıra bende. Bir dakika şöyle.
Sıfır doğru. Sıfır doğru. Kaç doğru?
Bir doğru.
Bir doğru. Güzel, sarı burası. Aga bu ara senin de bir doğrun var şu an.
Tamam. Bende mi?
Evet. Sıfır doğru. Aman bir doğru.
Şu doğru ya bence.
Bir.
Kanka kırmızı yok ki.
Ha, kırmızı koymadın mı sen bana?
Turuncu da yok. Üç doğru.
Üç doğru. Güzel. Bakalım bakalım bakalım. Bir doğru. Kaç doğru?
Dört doğru.
Dördü doğru o zaman. Geriye ne kalıyor?
Ne bileyim.
Ne bileyim diyorsun.
Sıra bende değil mi?
Bir doğru.
Aman.
Ay, bir doğru değil.
Kaç?
Sıfır. Aman bir doğru, bir doğru. Kaç doğru?
Dört.
Hayır ya. O zaman sen yap. Sıfır doğru.
Hepsi doğru.
Yes.
Lan.
<laughs> Hiç gideceğim yoktu. Kanka videoya bir şey söyleyecek misin?
Evet arkadaşlar. Hepinize görüşürüz.
Bay bay.